Türk İslam Tarihi Ünitesi Test No dört yani kardiyo testi soru no bir. Demiş ki arkadaşlar, İkta sisteminde toprağın demiş mülkiyeti devletin, vergi geliri ikta sahibinin kullanım hakkı yani tasarrufu ise çiftçinin ya da köylünündü. Toprağı ekmezse diyor kullanım hakkı elinden alınırdı. Türk İslam devletlerinde uygulanan ikta sisteminin verildiği bu şema dikkate alındığında yukarıdakilerden hangilerine ulaşılabilir? bir. Hazineye doğrudan gelir sağlandı. Hayır kardeşim. iki. Üretimin sürekliliğinin sağlanmaya çalışıldı. Evet, toprağa ekmezse diyor. Toprağa ekmezse diyor. Kullanım hakkı elinden alınırdı diyor. üç. Taşrada güvenliğin sağlandığı diyor abi. Yani buradan ulaşamıyorum. Artı feodal yapılanmanın önüne geçilmeye çalışıldı. Evet, çünkü mülkiyeti kiminmiş abi toprağın? Devletinmiş. O sebeple cevabımız arkadaşlar iki ve dört yani B şıkkı. İki nolu soru demiş ki Abbasilerde Emirül Ümera'nın Tevaifül Mülük devletlerini kurması. Bu Abbasilerden ayrılıp kurulan devletler işte komutanlar falan kuruyor. Diyor ki Büyük Selçuklu Devleti'nde Atabeyliklerin ortaya çıkması, evet. Alparslan'ın Anadolu fethini hızlandırmak için komutanlara kılıç hakkı tanıması. Önceki testlerimizde de görmüştük işte fethedilen toprakların fethedenlere bırakılmasıdır değil mi? Demiş ki yukarıdaki gelişmelerin en önemli sonucu aşağıdakilerden hangisidir? A. Türk İslam devletlerinin yıkılmasında etkili olmaları soru işareti. B. Egemenlik alanını genişletmeleri. Geç. C. Merkeziyetçi devlet anlayışını zayıflatmaları. Bakın hepsinde bu öncüllerin bir ayrılma, bir kopma var ya da kopmaya neden olacak bir madde var. O sebeple cevabımız C şıkkı gençler. Üç nolu soru arkadaşlar. Demiş ki Kutadgu Bilig'ten bir pasaj vermiş orada bize. Demiş ki memleket tutmak için çok asker ve ordu lazımdır. Askeri beslemek için de çok mal ve servete ihtiyaç vardır. Ordu ve asker için para lazım. Bu malı elde etmek için de halkımızın zengin olması gerekir. Halkın zengin olması için de doğru kanunlar konulmalıdır. Adalet diyor o parayı kazanabilmesi için insanların. Bunlardan eğer biri ihmal edilirse dördü de kalır. Dördü birden ihmal edilirse de devlet çözülmeye, çürümeye yüz tutar. Kutadgu Bilig'te geçen bu bilgiden yola çıkarak devlet teşkilatının dayandığı esaslar arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? A. Askeri güç. Var. B. Adalet, adil yönetim. E zaten bahsediyor değil mi? Doğru kanunlar. Ekonomik refah, halkın zengin olması, dini birliktelik. Hayır. Hukuki düzenleme, e, adalet lazım diyor, kanunlar lazım. Cevabımız D şıkkı arkadaşlar. Dört nolu soru arkadaşlar. Karahanlı Devleti'nde görülen bazı uygulamalar şunlardır. Ribat adı verilen kervansaraylar, bimarhane adı verilen hastaneler ve medreseler inşa etmişlerdir. Hatta medreselerinde biliyorsunuz burslu eğitim verdi bu adamlar. İki. Bu dönemde Kutadgu Bilig ve Atabetül Hakaik gibi eserler Uygur alfabesiyle yazıldı. Güzel. üç. Kaan ve Hakan gibi hükümdar ünvanlarını kullandılar. dört. İkili devlet teşkilatı, siz ikili teşkilat sistemini kullandılar. Yani çifte krallık sistemi. Yukarıdaki bilgilere bakıldığında Karahanlarla ilgili hangi çıkarım yapılamaz? A. Çok uluslu bir yapıya sahip olmuşlardır. Soru işareti. B. Ticaret ve eğitime önem verdiler. Evet, ribat adı verilen kervansarayları inşa ederken adamlar medreselerde burslu eğitim verdiler dedik değil mi az önce? B. Eski Türk devlet geleneğini devam ettirdiler. Mantıklı abi. Ne diyor? Hakan ve Kaan gibi ünvanlar verdiler veyahut da ikili teşkilatı kullandılar. üç, dört, neyse işte milli kültürlerini koruyucu bir tutum sergilediler. Evet, mesela eserlerini Uygur alfabesiyle Türkçe eserleri adamlar kaleme aldılar değil mi? Sosyal devlet anlayışıyla hareket ettiler. E zaten var. Cevabımız o sebeple A şıkkı. beş nolu soru. Karahanlar Orta Asya'da İslam'a geçen ilk Türk devleti oldu. Satuk Buğrahan döneminde Müslüman olan Karahanlılar ilk Türk İslam yazılı eserlerini verdiler. Kendilerinden sonra gelen pek çok İslam Türk devletinin aksine Türkçe ve Türk kültürüne büyük önem vermişlerdir. Bu bilgiye göre yukarıdaki yargılardan hangilerine ulaşılabilir? bir. Türk İslam kültürüne katkı sağlamışlardır. Evet kardeşim. Hop. iki. İslamiyet'i kabul etmelerine rağmen Türk kültürünü yaşatmışlardır. Evet. üç. İslamiyet'i farklı coğrafyalara yaymışlardır. Burada ondan bahsetmiyor. Orta Asya'da kurulmuşlardır diyor. İşte hani şey deseydi işte İslam'ı Hindistan'a yaydılar, oradan Mançurya'ya gittiler, oradan işte demiyor. O sebeple cevap bir ve iki yani D şıkkı. Altınoğlu soru. Demiş ki bin on beş bin yirmi bir tarihleri arasında Çağrı Bey'in yaptığı keşif seferleriyle Anadolu hakkında yeterince bilgi sahibi olan Tuğrul Bey, Çağrı'yı Türkmen boylarına Anadolu'yu hedef göstermekte buldu. İhtiyacımız vardı. Kuruluşa giden süreçte Selçuklular Gaznelileri bin otuz beşte Nesa'da, bin otuz sekizde Serahs'ta mağlup etti. Bu iki zafer sonrasında Gaznelilerin bölgedeki siyasi ve askeri durumu ciddi şekilde sarsıldı ve bin kırk Dandanakan Savaşı'nda kaybedince yıkılış sürecine girdiler. İyi. Dandanakan Savaşı sonucunda Tuğrul Bey Sultan Mesud'un sarayında tahta oturarak sultan ilan edildi diyor. Uy. Diyor ki yukarıda verilen bu bilgiden yola çıkarak Büyük Selçuklularla ilgili yukarıdaki ifadelerden hangilerine ulaşılabilir? bir. Gazneli topraklarında cihat politikasına ağırlık verdiği. Hayır, Gazneliler de Müslüman kardeşim. Bakın arkadaşlar, gaza ve cihat dediğimiz şey gayrimüslimlerle yapılır. İslam'ı korumak ya da yaymak için yapılır. O yüzden bir yok. İki, sistemli bir fetih politikası güttü. Evet kardeşim. Zaten ne diyor? Ee, Çağrı Bey'in yaptığı seferleri Anadolu hakkında yeterince bilgi sahibi olduğu, sonrasında şunu yaptığı, sonra Gazneliler falan filan diyor. Diyor ki Dandanakan Savaşı'nın bir dönemin başlangıcı olarak kabul edebiliriz. Doğrudur. Yani cevabımız iki ve üç. Yani E şıkkı. yedi nolu soru. Demiş ki Karahanlar döneminde dünyada ilk defa burslu öğrenci uygulaması gerçekleştirildi ve Semerkant Medresesi'ne bu anlamda devlet desteği de sağlandı. Ne güzel. Buna göre Karahanlarla ilgili hangisi söylenemez? bir. Bilimsel çalışmalara önem verilmesi. Evet kardeşim, medrese açıyor adamlar Semerkant'ta. Muazzam bir medreseydi arkadaşlar. B. Yetenekli öğrenciler devlet tarafından desteklendi. Evet, burslu eğitim boşuna değildi. C. Düşünce hayatı gelişme gösterdi. Mantıklı kardeşim. Sonuçta ortada bir medrese var arkadaşlar. Diyor ki D. Sosyal devlet anlayışıyla hareket edildi. Evet, burslu eğitim. Yani yalnızca maddi durumu iyi olan ailelerin çocukları değil, Zeki ve bu göreve layık olan çocuklar yetişsin. Değil mi? E. Bilim adamları yönetimde söz sahibi olmuştur. Cevap E şıkkı. Hani burada şey demiyor ki işte e, bilim adamları da bilim adamlarından oluşan bir meclis, halk kanunu falan filan demiyor. Cevap E şıkkı. Gelelim son soruma. İlk Türk İslam devletlerinden Karahanlılar, Büyük Selçuklular ve Gaznelilerle ilgili bazı bilgiler vermiş, tamam mı? Diyor ki verilen bu bilgilere bakarak ilk Türk İslam devletleri hakkında hangi bilgiye ulaşılamaz? Bilgilere bakalım. Karahanlılar diyor Orta Asya'da İslamiyet'i kabul eden ilk Türk İslam devleti Gaznelilerle işbirliği yapıp Samanilerin varlığına son verdi. Gazneliler bugünkü Afganistan topraklarında kuruldu, Hindistan'a İslamiyet'i tanıtmıştır ve yaymışlardır. Büyük Selçuklular ise diyor bin yetmiş bir Malazgirt'te Bizans'ı yendiler ve Türkler bu dönemde diyor Anadolu yurt edinerek imar faaliyetlerine geçtiler falan filan. Hangisine ulaşılamazmış? Bakalım. Bizans devletiyle savaşarak Anadolu'dan toprak edindiklerine, evet, Selçuklularda bu maddeye ulaşıyorum. İki, İslamiyet'in yayılmasına katkı sağladıkları, evet. Mesela Gazneliler ne yapmış? Hindistan'da İslam'ı yaymış. Ya da e, Selçuklular Anadolu'yu fethedip burada İslam'ı yaydılar. C. Farklı devletlerle siyasi münasebetlerde bulundukları, evet. D. Siyasi anlamda birbirlerinin devamı olduklarına. Kocaman bir soru işareti. E şıkkı farklı coğrafyalarda Türk İslam devletleri kurulduğuna, evet, kurduklarına. Cevap D şıkkı arkadaşlar.